Merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sofralarınızın baş tacı, misafirlerinizin severek yiyeceği ve çocuklarınızın doğum günlerinde de mutlu edebileceğiniz Alman pastası yaptık. Pastamızın iç kısmı yumuşacık, dışı şöyle sert bir tabaka ve müthiş ağızlarda dağılan bir pasta. Hadi şimdi de yapılışına geçelim. iki adet yumurtamızı karıştırma kabımıza alalım. bir buçuk çay bardağı şekerimizi ilave edelim ve karıştıralım. Şeker ve yumurtamızı iyice çırptık. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir çay bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Son olarak da içerisine üç çay bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Hamurumuzu çırptık. Şöyle kenarlarını toparlayalım. Hamurumuzu şöyle kelepçeli bir kalıba dökeceğim. Altına yağ, yağlı kağıt yerleştirdim. Şimdi hamurumuzu dökelim. Kek hamurumuzu kalıbımıza döktük. Şimdi de yüz seksen derecelik fırının orta katında pişirmeye gönderiyoruz. Diğer taraftan ocağımızın altını açmadan içerisine yarım litre sütümüzü alalım. Bir çay bardağı toz şekerimizi ilave edelim. üç yemek kaşığı unumuzu da ilave edelim. Şöyle hepsini bir karıştıralım. Ocağımızın altını açalım ve pastamızın muhallebisini pişirmeye başlayalım.
Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Şimdi de içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim ve tekrardan karıştıralım. Son olarak da içerisine bir paket vanilyamızı ilave edelim. Karıştıralım. Ve tenceremizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Pastamızın keki pişti. Şimdi biraz soğumaya bırakalım. Pastamız soğudu. Şöyle
这次我真的是。
ikiye kestim. İkiye kesmiş olduğum pastamızın orta kısmına muhallebimizi döküyorum. Bu şekilde iyice yayıyorum. Şimdi de üzerine diğer parçamızı kapatıyorum. Son olarak da pastamızın üzerine pudra şekerimizi serpelim. Evet, pastamız servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.